Ee, öğrencilerimize, gençlerimize ve mesleğe atılmış mimarlara bir etkinlik yapmak istedik. Tabii burada ArchiFest'in bazı farklılıkları var. ArchiFest ilk kez hem söyleşileri hem standları, yani e, piyasa şartlarında imalat ve uygulama yapan firmaları buluşturan, aynı zamanda da akabinde de güzel bir biliyorsunuz partisi olan bir organizasyon. E, açıkçası şu andaki katılımcıları da görünce burada gerçekten gurur duyuyoruz. E, umuyorum ki daha da iyi organizasyonlarla birlikte yol alacağız.
Ben çok etkilendim çünkü bayağı bir kalabalık katılım var. Merdivenler, koltuklar ve en ön sahne yanları tamamen öğrencilerin heyecanıyla doldu. Hani bizi de çok mutlu etti izlerken onlardan o sinerjiyi almak. Emeklerinize sağlık, güzel bir organizasyon hazırlığı olmuş.
Bence de katılım muazzam. Ee, o da insana şey veriyor, ne diyelim? Wow, yani umut veriyor. <laughs> Evet, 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 hakikaten öyle.
İnsanın konuşası geliyor hatta biraz da orada.
Bursa'nın gelişme adına girişimci bir ruhu olduğunu zaten biliyordum ama artık son bir iki senedir bu çok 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 belirginleşti. Ee, Türkiye'nin özellikle ekonomik dolayısıyla tasarım alanında girdiği bazı durgunlukların içinde bu çok sevindirici ve ümit verici bir gelişme. O yüzden burada olmaktan dolayı da çok mutluyum.
Bir kere burada olmaktan çok memnunuz. Ee, bu çalıştayı duyduğumuz anda sosyal sorumluluk gereği e, bu konuda bir şeyler yapmak istedik ve e, Uludağ Üniversitesi öğrencileriyle beraber bir mood board yarışması düzenlemeye karar verdik ve bu konuda gördüğümüz sonuçların ve sunumların çok başarılı olduğunu düşünüyoruz. Çok beğendik. Dileğimiz bu organizasyonun devam etmesi, artı öğrencilerimize yeni bir ufuk sunmak istedik. Bunu da gerçekleştirdiğimizi düşünüyoruz.